Halk arasında orucumuzu bozarız deniliyor. Bu yanlış bir sözdür. Oruç malum öğlen ikindide yenilir içilirse bozulur. Buna da kefaret lazım gelir. 60 tane cezalı oruç tutacaksın. Ama akşam iftar saatinde oruç ancak açılır. Bu da düzeltilmesi lazım olan bir söz. Önümüzde Ramazan bayramı var. Tebriklerimiz Ramazan bayramını kutlarım, tebrik ederim, mübarek olsun sözü ile olmalı. Şeker bayramı değil. İslam'da iki bayram vardır. İd-i Edha, İd-i Fıtır. Kurban bayramı ve Ramazan bayramı. Fıtır bayramı da fıtır sadakası verdiğimiz için Fıtır bayramı da deniliyor. Bu nedenle biz de Allah ve Resulü'nün bu bayramlara ne isim koymuş ise o isimle yad ederiz, o isimle birbirlerimize tebrik gönderir, tebrikleşiriz.